Biliyor musunuz, harika şeyler başarmakla ilgili hepimizi şaşırtan bir gerçek var. Her şey ama her şey aslında en küçük ve en kişisel yatırımla başlıyor. Peki bu en büyük yatırım ne olabilir? Gelin neden cevabın dışarıda değil de tam olarak kendi içimizde saklı olduğunu birlikte keşfedelim. Ah bu soru. Bu soru hepimizin aklına takılır değil mi? Kocaman hedeflerimiz var, hayallerimiz var ama o ilk adımı atmak çoğu zaman gözümüzde dağ gibi büyür. Peki ya o başlangıç noktası sandığımızdan çok daha yakınımızdaysa? Genelde başarıyı nasıl görüyoruz? Şöyle bir düşünelim. Göz kamaştıran sonuçlar, bir gecede gelen o meşhur zaferler ama işte bu hikayenin sadece vitrini, büyük bir yanılsama. Gerçek başarıysa çok daha sessiz, çok daha sabırlı bir yerde gizli. Her gün ama her gün atılan o küçücük adımlarda ve biriken o emekte. İşte bu yüzden asıl mesele şu. O finansal yatırımları, büyük kariyer hamlelerini falan bir anlığına unutalım. Çünkü en kalıcı ve en güçlü getiriye sahip olan yatırım dışarıya değil, tam da kendi iç dünyanıza yaptığınız yatırımdır. Şimdi bir düşünün. Hani o dışarıdan bakınca vay be ne büyük bir dönüm noktası dediğimiz anlar var ya, işte onlar aslında bir gecede olmuyor. Tıpkı toprağın altındaki kökler gibi uzun zamandır devam eden ve kimsenin görmediği bir hazırlığın sonucu olarak ortaya çıkıyorlar. Evet, başarıya bir ağaca benzetelim mi? Onu ayakta tutan şey, o göz kamaştıran meyveleri değil, toprağın altında sessizce, görünmeden büyüyen kökleridir. Peki, bizim hayatımızdaki bu görünmez kökler neler olabilir? O kökler işte bu kadar basit şeyler aslında. Bakın ne kadar küçük göründüklerine. Bunlar büyük, sarsıcı eylemler değil. Sadece günlük hayatın içinde bilinçli olarak atabileceğimiz minicik adımlar. Mesela bir alışkanlığı sorgulamak ya da 10 dakika erken kalkmak veya sadece bir sayfa kitap okumak. Hepsi bu. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar tek başına ne işe yarar ki? Haklısınız. Bu sıradan eylemlerin hiçbiri tek başına bir devrim yaratmaz. Ama asıl sihir onların birikmesinde gizlidir. Tekrarlandıkça önce karakterinizi, sonra da hayatınızı dönüştüren olağanüstü bir güce dönüşürler. İyi de tamam, bu küçük adımları atacağız da bizi buna iten, bu istikrarı sağlayan o asıl güç ne? O motor ne yani? Cevap çok net. ÖzDenetim. Öz denetimle ilgili bilmemiz gereken en önemli şey şu. Bu doğuştan gelen bir hediye değil. Yani o ben böyleyim yapın bu lafı var ya, artık o bir bahane olamaz. Çünkü öz denetim aynı bir kas gibi pratik yaparak, çalışarak geliştirilebilen bir beceri. Aslında öz denetim dediğimiz şey her gün, hatta her an verdiğimiz minicik bir kararla ilgili. Anlık bir arzuya mı teslim olacağız yoksa uzun vadeli bir kazanç için sabır mı göstereceğiz? Bir olaya düşünmeden tepki mi vereceğiz yoksa bir an durup bilinçli bir karşılık mı vereceğiz? İşte bu seçim özgürlüğün ta kendisi.
Öz denetimi genelde kendimizi kısıtlamak gibi düşünürüz, değil mi? Hayattan zevk almamak, hep hayır demek gibi. Oysa bu tamamen yanlış bir bakış açısı. Öz denetim bir kısıtlama değil, tam tersi, kendi zihnimizin, kendi hayatımızın lideri olmaktır. Dürtülerimizin esiri olmak yerine kendi değerlerimize göre hareket etme gücüdür. Peki tamam, bu içsel liderliği inşa ettik diyelim. Kendi iç dünyamıza yatırım yaptık. Bunun getirisi ne olacak? Bize ne kazandıracak? İşte getirileri. Ve inanın bana bunlar muazzam. Dışarıda fırtınalar koparken bile sarsılmayan bir içsel istikrar. Başkalarının beklentileri veya eleştirileri karşısında yıkılmayan bir dayanıklılık. Sadece maddi değil, anlamlı bir başarı. Ve belki de en önemlisi kendi hayatınızın direksiyonunda olma hissi. Bunu sağlam bir kale gibi düşünebilirsiniz. Kendi içinizde inşa ettiğiniz bu sistem dışarıdan gelen her türlü darbeye karşı sizi korur. Eleştiriler, başarısızlıklar, hayal kırıklıkları, bunlar hala var olur, evet, ama artık sizi yerle bir edemezler. Çünkü artık sizin merkeziniz, kaleniz sağlamdır. Bütün bu konuştuklarımız bizi tek bir, çok net bir gerçeğe getiriyor. Hayatınızdaki bir numaralı öncelik ne olmalı? En önemli potansiyel nerede? Cevap işte burada, sizin içinizde. İşte bu yüzden kendinize yatırım yapmak, yapabileceğiniz en akıllıca hamle. Şimdi tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım ve en önemli kısma, yani eyleme geçelim. Çünkü bilgi eyleme dönüşmediği sürece pek bir anlamı yok, değil mi? Şimdi sıra sizde. Bugün, evet bugün atacağınız o tek küçük, bilinçli adım ne olacak? Belki bir şeye hemen evet demek yerine düşünmek için sadece 10 saniye duraksamak ya da sosyal medyada geçireceğiniz 5 dakikayı bir kitap okumaya ayırmak. Unutmayın, sadece bir tane. Küçük ama bilinçli bir adım. Ve unutmayın, gerçek başarı içsel bir zaferle başlar. Dışarıda kazandığımızı sandığımız o büyük savaşlardan çok önce her şey kendi içimizde verdiğimiz o küçük kararlarla, kazandığımız o mini zaferlerle şekillenir. Yapabileceğiniz en büyük yatırım kendinizedir. Çünkü diğer her şey işte bu temel üzerine kuruluyor.